Biz de bugün bu savaşılan unsurlardan bir tanesi için burada toplandık. L G B T lobilerine karşı savaşmak için. Ama şunu net hepimizin anlaması gerekiyor. Hiçbir şekilde L G B T'li bireyleri ve onların tercihlerini hedef almayacağız. Niye almayacağız biliyor musunuz? Çünkü biz kılavuzumuzu, kılavuzumuzu Kur'an-ı Kerim'den alıyoruz. Ve Rabbimizin, Yüce Yaradan'ın bize bıraktığı işaretlerden alıyoruz. Allah bize demedi, gidin L G B T'li bireyleri siz cezalandırın. Allah bize dedi ki bunu tebliğ edin, onları uyarın, onları kınayın ama asla ve asla onları cezalandırma yetkisini size vermiyorum. Onların yetkisi bende dedi, teşbihte hata olmasın.
Bugün burada çocuklarımıza, gençlerimize yönelik L G B T propaganda ve dayatmasına dur denmesi için bir araya geldik. Bugün biz hiçbir nefret söyleminde bulunmadık. Kişileri hedef almadık. Haklı talebimizi nefret söylemi diye çarpıtmaya çalıştılar. Üstüne basa basa L G B T dayatmasına karşı dememize rağmen bizi L G B T bireylerle karşı karşıya getirmeye çalıştılar. Daha da ileri gittiler. Provoke etmeye çalıştılar. Ama insanımızın sağduyusu kara propaganda ve provokasyonlara galip geldi. Biz L G B T bireylerine hedef almıyoruz. L G B T dayatmasına karşı duruyoruz. Tek bir insanın kılına zarar gelsin istemeyiz. L G B T propagandasına kapılanlar şiddetten, nefretten dem vuruyorlar. Bu pro-, bu propagandaya kapılanlara diyoruz ki, sizin tercihiniz yüzünden yaşam hakkı elinden alınan, hiç doğmayacak olan bebeklerin hayat hakkı için buradayız. Tek isteğimiz insan neslinin varoluşunu tehdit eden bu propaganda ve dayatmaya dur denmesi. Talebimiz çok net. Talebimiz anayasamızın gereği, talebimiz toplumumuzun temeli olan ailenin ve en önemlisi çocuklarımızın L G B T propaganda ve dayatmasına, dayatmasından korunması için devletimizin gerekli tedbirleri almasıdır.